İyi günler arkadaşlar. Squad eğitim videolarına hoş geldiniz. Bunu yazılı değil de görsel olarak yaparak daha rahat bir şekilde sizlerin bir şeyler öğrenebileceğini düşündüm. O yüzden başlayalım. Bunu eğitim serverında değil, oyunun kendi eğitim bölümünden yapıyorum. Ee, bu eğitim bölümünde Jensen's Range'de, Range'de girdiğinizde admin yetkilerinizde oluyor. Yani zaten hani bir yerden bir yere ışınlanmak diyebiliriz buna. Ya da süzülmek. Ee, ilk olarak piyadelerle başlayacağız. Piyadelerin de ilk olarak e, squad lider bölümüyle başlayacağız. Gördüğünüz gibi burada bu ekran açılıyor ve muhtemelen bir squad olmadığında ya da squad açmak istediğinizde şu ekranda size pek e, ilginizi çekmeyecek squadlar bulunuyordur. Siz açmak istiyorsunuz. Buraya adını yazıyorsunuz. Açacağınız squad'ın. Piyade squadları olarak istediğiniz isimde açabilirsiniz. Bir diyeyim. Manga kur dediğinizde manganız kurulmuş oluyor. Eğer bunu yaparken şu kilide basarsanız e, manganız kilitli bir şekilde kurulur ve mangaya davet bölümünden istediğiniz kişilere davet atabilirsiniz. Buradan arkadaşlar e, squad lider kitinizi seçiyorsunuz. Squad, yani hangi silahla oynamak istiyorsanız, genelde üçüncü olan dürbünlüyü seçiyorlar ama birçok haritada ikinci de çok fazla iş yapıyor. İngilizlerin ekstra bir özelliği olduğu için bunu seçelim ve hub markından doğalım. Öncelikle arkadaşlar klavyemizdeki tuşları tanımamız gerekli. Bunlar zaten W, A, S, D'yi biliyorsunuz. Fakat en fazla kullandığımız tuşlardan bir tanesi Q ve E. Böyle duvar kenarlarından bakmak için oldukça elverişli ve aygıt diyebilirim. Daha sonra en çok koştuğumuz için en çok kullandığımız şey Shift. Arkadaşlar Shift'e bastığınızda aşağıda gördüğünüz gibi bir stamina bar oluşuyor. Bu stamina bar önemli. Bu staminanız tükendiğinde ya da az kaldığında e, sizin aim'iniz böyle çok daha fazla oynar arkadaşlar. Bu staminanızı yüksekte tutmaya özen gösterin. Ayrıca koşarken sağ klika bastığınızda gördüğünüz gibi biraz daha geç gelir. Fakat yürürken sağ klik bastığınızda bir tık daha hızlı gelir. Daha sonraki tuş arkadaşlar kontrol, çömelme modu, Z ise yatış modu arkadaşlar. İngiliz squad liderlerin bir özelliği bipodları vardır arkadaşlar. C tuşu bizim piyadelerde bipodları, tripodları falan açmaya yarar. Bu squad liderin bu tuşu vardır. Bunu açtığınızda çok daha İsabetli atışlar yaparsınız. Özellikle makinalı modda. Bunu kapatalım. Tekrar ateş edelim. Gördüğünüz gibi sprey oldu. Daha sonra arkadaşlar tüm oyunda ve piyadelerde geçerli olan B tuşumuz var. Yeşil yanar. Manganız haritanın neresinde olursa olsun iletişim kurmanız yarar. C tuşumuz yakınlardaki insanların sizin squadınızdan olmasa dahi sesinizi duymanıza ve konuşmanıza, iletişim sağlamanıza, iletişim kurmanıza yarar. Bir de G tuşu var arkadaşlar. Diğer squad liderlerle konuşmanızı sağlar. Ayrıca arkadaşlar squad biriz biz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz numaralı squadlara direkt ulaşmak için numpad'den direkt bir, iki, üç, dört, beş hangi tuşa basarsanız direkt sadece onun duyabileceği şekilde konuşursunuz. Ayrıca sıfıra basarsanız direkt Commander varsa Commander'a bağlanırsınız. Onun squad numarası burada ee, önemsiz olur. Arkadaşlar şu an squad'da kimse olmadığı için ee, size gösteremiyorum. Fakat sağ tıkladığınızda ata dediğinizde Bravo ya da Charlie ya da yap dediğinizde Bravo Leader ya da Charlie Leader yapar sizin squad'ınızdakileri. Ve bu insanlar e, kendi içlerinde Bravo ve Charlie Leader'lıklarını birbirlerine devredebilirler. Bu arkadaşların üç tane haritada düşman işaretleme hakkı oluyor. Daha sonra arkadaşlar klavyedeki diğer tuşlar, en çok kullandığımız tuşlardan biri T. Aslında benim en çok kullandığım tuş U. Hızlı işaretlemeye yarar arkadaşlar. Baktığınız yeri işaretler. Bu training range de biraz problematik. Ama baktığınızda U'ya bastığınızda baktığınız yeri hızlı bir şekilde işaretler. Daha sonra arkadaşlar T tuşu var. T tuşu bizim alameti farikamız. Arkadaşlar öncelikle bir radyo tuşu var. Bu radyoyu malzeme indirmemiz ve hub kurmamız için kullanıyoruz. Bu radyoyu atmak için yanınızda bir e, Logitruck ya da helikopter olması lazım. Sanırım Insurgent Irregular'larda araç yanında da atılabiliyor. Ayrıca Insurgent'larda bir radyoya birden fazla hub atılıyor. Bu hub'ı attıktan sonra yapacağınız şey malzemeyi boşaltmak. Faction'lara göre bir hub için malzeme sayısı değişiyor. Daha sonra arkadaşlar e, yapı kurulabilirden direkt Tech Structures dediğinizde hub işaretini atıp kuruyorsunuz arkadaşlar. İçinde kalmamaya özen göstersin kuran arkadaşımız, yoksa buglanır. Dışından yapıyorsunuz. Ee, squad liderler kazamıyor arkadaşlar. Kazma olayı yok onlarda. Diğer yapılar arkadaşlar ammo box. Hemen atmanız gerekiyor. Bundan bir tane herkes ister. Ee, diğeri de arkadaşlar repair station. Bunlar üçü e, sizin komuta kontrol olarak yapmanız gereken şeyler. Tabi repair station istenirse.
Başka şeyler var arkadaşlar. Kurulabilirler var. Bu kurulabilirleri e, Bravo ve Charlie liderleriniz de kurabiliyor arkadaşlar. Kaskolar zaten direkt yerleştiriyorsunuz. Yani burada bir silüeti çıkıyor. Bombardımanlardan, mortarlardan, havanlardan korunmak için kullandığımız shelter. Ve burada da silahlar arkadaşlar. T O W, hafif makinalı ya da hafif makinalı demeyelim de e, siperliksiz makinalı. Bu da Nest. Machine Gun Nest. Sağ solu kapalı bir şekilde kurulur. Hepsinin tabi yapı puanları farklı arkadaşlar. Ee, bunlardan ikişer tane kurabiliyorsunuz. Mortardan bir tane kurulabiliyor bir radyo için. Daha sonra arkadaşlar burada bazı farklı marklar var. Bu markları bu şekilde atabiliyorsunuz. Bunların hepsi mark. Bir de şu var. Ee, şunu birazdan göstereyim arkadaşlar. Ee, şuraya baktığımızda bizim rally oluşturumuz var arkadaşlar. Rally belli bir sirkülasyon içinde yenilenen altmış saniye içinde arkadaşlarınızın doğmasını sağlayan bir meret. Yanınızda bir kişi olması lazım squad leader için. Crewman leader içinse iki kişi olması gerekiyor. Düşman buna on beş yirmi metre yaklaştığı zaman bu kaybolur arkadaşlar. Bunu aklınızda tutun. Kaybolmayacak, düşmanın pek gezeceğini düşünmediğiniz yerlere atın bunu. Daha sonra şuna geçelim. Bu arkadaşlar komutadan taktik destek isteyin. Biliyorsunuz A on strike, S U strike, işte artillery strike, çeşitli komuta destek araçlarını sizden commander'ınız işaretlemenizi isteyebilir. Baktığınız yere ister bununla, ister bununla, isterse altıda ki altıda rally'miz de var. Oradan da ulaşabilirsiniz. T'ye basıp taktik destek isteyin dediğinizde hemen haritadan talebinizi onaylayın diyor. T'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Caps Lock'a basıyorsunuz arkadaşlar ve haritadan bu isteğiniz burada görülüyor. Buna sağ tıklayıp kabul ettiğinizde bu Commander'a gider. Commander'da yine Caps Lock'a basıp buradan onu kabul edip hangi tür taktik atacaksa kullanır. O Commander'ın işi. Şu an Commander Commander'a şu an gerek yok. Onu başka bir videoda hallederiz. Arkadaşlar e, bu zaten piyadeler için geçerli. Otomatik üçlü modunuz varsa bunu bir tuşuna tekrar tekrar basarak yapabilirsiniz. Ya da scroll tuşuna tıklayarak yapabilirsiniz. Farklı tuşlarda atayabiliyorsunuz. ikiye bak bastığınızda Bıçağınız <laughs> ve birçok squad leader'de, hatta birçok kitte olan tabancanız arkadaşlar. üçte el bombası, squad liderlerde el bombası oluyor. dörtte üç çeşit sisimiz oluyor genelde squad liderlerde. Bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İster helikopter yeri spotlamak için, ister başka bir şey için. beşte iki tane sargımız oluyor. Ee, altıda da rally ve dürbünümüz oluyor arkadaşlar. Dürbünle bir iş, düşmanı görüp U'ya basıp nerede olduğunu işaretleyip direkt caps lock'tan basıp gidip sağ tıkladığınızda buradan istediğiniz çeşit hangi neyi gördüyseniz e, işaretleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca move marklarımız var. Direkt bastığınızda bir move mark atar. Ya da direkt ortaya basarsanız, bunu genelde e, piyadelerimizin gitmesini istediğimiz yerleri işaretlemek için yapıyoruz. İşaret atabilirsiniz arkadaşlar. E, kurulabilir ikmal isteyebilirsiniz. Sizin helikopterin ya da aracın almasını isteyebilirsiniz. Vesaire vesaire. Burada ha fob oluşturmaya tıkladığınızda arkadaşlar buraya bir fob atacağınız görülür. Fob'un ilk yuvarlağı içine bütün malzemeleri kurabilirsiniz. İkinci yuvarlak ise diğer hub'larla, fob'larla çakışmamanızı sağlar. Bir başka squad sizin bu dış çemberinizin içine radyo atamaz arkadaşlar. Bunu aklınızda tutun. Radyoları atarken e, haritayı kaplamamaya çalışın. Daha sonra arkadaşlar yol çizebilirsiniz. Piyadelerinizin gitmesini istediğiniz yolu çizebilirsiniz. Düşmanın geldiği yolu çizebilirsiniz. Genel hatlarıyla squad liderden istenen şey ve squad liderlerin özellikleri bunlar arkadaşlar. Umarım yardımcı olacaktır yeni başlayan arkadaşlara.